Selamun aleyküm değerli takipçilerimiz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün Azroş'la e, yaprak sarması yapacağız. Zeytinyağlı yaprak sarması. Şöyle ben pirincimi koydum. Bol soğanımı, sarımsağımı, nanemi, maydanozumu doğradım arkadaşlar. Şöyle bir kaşık salça koyacağım. Şurada birazcık domates sosum var. Küçük bir kase, onu koyacağım. Şurada da baharatlarım var. Kimyonum var, karabiberim var, kırmızı toz biberim var arkadaşlar. Onu da koyduktan sonra şöyle biraz da tuz koyacağım. Ve zeytinyağımı da şöyle bir bardak kadar da zeytinyağı döküyorum.
Anne ben nereye gittim?
Bir dakika annem, ben bir karıştırayım. Sizler de iyisinizdir inşallah. Bir halinizi hatırınızı soralım. Bizler de iyi olmaya çalışıyoruz. Acil bir sarma siparişim vardı arkadaşlar. Yarın Arife günü alacaklar. Onu hemen yetiştirmem lazım. Çünkü başka şeyler de var. Şöyle namaza kadar, akşam namazına kadar, bayağı ezanına kadar sararız. İsteyen istediği baharatı ekleyebilir bu arada. Ben bu kadar koydum baharat. Ben dolma harçlarımda sevgili dostlar çok salça, kırmızılık kullanmıyorum. Şöyle nasıl gözüküyor bilmiyorum ama böyle kararınca böyle çok aşırı kullanmıyorum. Güzel bir şekilde içimizi karıştırdık. Yaprağım da dondurucudaydı. Tuzlu yaprak değil zaten. Şimdi sararken de göreceksiniz arkadaşlar. Hemen bir iki tane açtım şuraya. Şunu da alalım. Azra sen bana istersen biraz açıver. Arkadaşlar ben elimde yaprak saramam. Ee, lahanayı da elimde sarıyorum. Böyle tepsinin üzerinde saramıyorum. Yaprağı da tam tersi yerde sarabiliyorum. Azra onu iyi koy bakalım. Biraz büyüklerini altına da ayırabiliriz diye. Yaprak çok güzelmiş arkadaşlar. Bunu köyden getirmiştim. Şu şekilde hızlı hızlı tahtanın üzerinde sarabiliyorum.
Ee, videomuzu çekmiştik ama sevgili dostlar, e, Google AdSense zarfımız geldi. Şifremizi girdik. Kaç ay uğraştık ama inanın kanalımız açıldı tamamen.
Açıldı.
Reklamlarımız falan kesilmişti.
Reklamlar da açıldı.
Evet. Biz dört ay bekledik arkadaşlar. Zaten videomu çekerken de anlattım. Ee, halbuki e, zarf gelmiş ama başka adrese koymuşlar.
Biz de çok beklediğimiz için.
Evet, biz de çok beklediğimiz için bizim kanalımızın reklamlarını kapattılar. Şifrenizi girmediğiniz için diye. Böyle bir durumda hemen ikinci şifreyi isteyin arkadaşlar. İstedik. Hemen üçüncü haftanın başında yeni şifremiz geldi. Ben çiğden yaptığım için arkadaşlar çok aşırı derecede iç koymuyorum. Yani nasıl gözüküyor bilmiyorum ama normal kararınca, çünkü pirinç şişeceği için böyle hem tahtanın üzerinde ya da sininin üzerinde sararsanız arkadaşlar hızlı sarmış oluyorsunuz. Böyle bana biri açtığı anda tamamdır. İş bitmiştir yani. Kilolarca sarabilirim. Yeter ki bir açan olsun. Aslında bahçede saracaktık bugün. Ama biraz geç kaldık arkadaşlar. Başka işlerim de vardı inşallah. Ee, asmadan taze yaprak toplayıp da bir gün bahçede sarmak istiyorum sizlere. Asmamızda da çok güzel yapraklarımız var. Tam zamanı şimdi asmaların. Azra, sen de deneyebilirsin.
Tamam. Bir tane küçük deneyeyim mi?
Bu müşterimiz iki kilo istedi arkadaşlar. Bir kilosunu pişireceğiz. Bir kilosunu da öyle dondurulmuş vereceğiz. Kalanını da kendimiz pişiririz. Biraz fazlaca yapalım dedik.
Tam ben açtım bunu.
Tamam annem, şimdi ne yapalım biliyor musun? Ben sana nasıl saracağını. Dur. Aç güzelce şöyle. Şu şekilde. Benim elime bakabilirsin. Bir dakika şunları koyalım. Talha da bu arada aşağılarda bahçeye indi arkadaşlar.
Sabahtan beri su balonu su balonu.
Evet, balonları doldurup birbirlerine atıyorlar komşunun çocuklarıyla.
Balonla oynayıp duruyor.
Şöyle Azra, şurasından, bir şuradan, bir de şuradan kapat.
Böyle mi?
Evet, diğer tarafını da kapat. Sonra baş, baş kısmını bük. Evet, sar şimdi. Yavaş, etrafını taşırmadan sar. Evet, oldu. Aferin sana Azra.
Birazcık şuralarda şey oldu ama.
Olsun. Yapa yapa alışırsın.
Şöyle.
Evet. Arkadaşlar bazı bölgelerde e, yani bu değişiyor. Ben Antalyalıyım. E, biz zeytinyağlıyı yani ne çok ince ne de çok aşırı kalın yapıyoruz. Ama bu, bazı bölgeler e, incecik yapıyor. Bazı bölgelerde çok kalın yapıyorlar. Ben ortasını tutuyorum. Ne aşırı kalın ne aşırı ince. Sizler nasıl yapıyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Hani bir kere daha yapabilir miyim?
Geçen hafta da vardı bir siparişimiz. O etliydi. Bu zeytinyağlı. Aç annem sen hızlı hızlı. Talha'nın sesi de buraya geliyor. Şunu da alalım. Arkadaşlar eski bayramlar ne güzeldi. Şimdi sarmalar, baklavalar, neler neler hepsini yapardık. Çok güzeldi. Ee, biz köye giderdik hemen. Hep bir arada olduğumuzda falan. Arife gününden bir başlardık. Ne yapacağımızı şaşırırdık böyle. Herkes bir arada oldu mu? Ama maalesef şimdi herkes kendi evinde, kendi küçük e, dünyasında. Allah sağlık versin de inşallah. O günler yine gelir. Bundan birkaç yıl önce hep şey derdik, işte nerede o çocukluğumuzdaki bayramlar, nerede o eski bayramlar derdik. Şimdi böyle yani iki yıl önceki bayramları arar olduk.
Ama yine de çoğu insan arkadaşlar bu Allah'ın verdiği hastalıktan şeyden hiçbir ders çıkaranımız da çoğumuzun yok. Sokakta görüyorsun koskoca insanlar ağzında sigara. Oruç tutmuyorlar. Yani bilmiyorum, bazen Allah yine iyi ekmek veriyor birçoğumuza arkadaşlar. Evet sevgili takipçilerimiz, biz böyle Azra ile devam edelim biraz. Ee, daha sonra paketlemesinde falan da göstereceğim size. Evet sevgili takipçilerimiz, sarmalarımız bitti. Şu sonunu da hemen sarayım. Şöyle bir kilosunu çiğden, bir kilosunu da pişik hazırlayacağız müşterimize. Ezanımıza hemen beş dakika kaldı. Eşim de bu arada tencereye diziveriyor sağ olsun. Ee, el birliğiyle Azra da yaprakları açtı biraz. Ee, kanalımıza abone olarak bizlere destek olursanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.